İlişkilerde biz aslında hep aynı kişiyi seviyoruz ama farklı yüzlerle seviyoruz. Senin sevdiğin bir erkek var belki de. Kafanda oluşturduğun bir imaj var. Örneğin lisede platonik bir aşkın vardı. Şimdi sen bütün ilişkilerinde ve buluşmalarında hep aynı erkeği arıyorsun. Onun gibi davranmasını istiyorsun, onun gibi konuşmasını istiyorsun. Aslında o kişinin sende uyandırdığı hisler senin ruh eşini aramanla ilgilidir. Ya da o kişinin belki de ruh eşin olduğunu zannediyorsun. Bak sana basitçe ruh eşini şöyle açıklayabilirim. Ruh eşi ilk gördüğün anda içini ısıtan kişidir. Nedenini bilmezsin. Sanki bu kişiyi yıllardır tanıyormuşum hissine kapılırsın. Bu bedenle tanımıyor olabilirsin ama ruhun o kişiyi mutlaka tanıyordur. Bir gün bir danışanım ruh eşi çalışmamıza katıldı. Hayatımıza çekmek istediğimiz ruh eşinin özelliklerini çok ayrıntılı bir şekilde belirttik. Ve birkaç gün sonrasında talep ettiği gibi bir kişi hayatına giriyor. Onu gördüğü anda ruh eşi olduğunu anlıyor. Zaten danışanım ruh eşine hazırlık aşamasındaydı. Biz o hazırlığı yapmıştık. Yaratım çalışmasını yapmıştık. Kendinde belirli dönüşümler yapmıştı. Hemen birkaç gün sonrasında o kişi karşısına geldiği anda onun olduğunu anladı. Sonrasında aralarında hemen bir ilişki başladı ve birkaç ay sonra da evlendiler. Nikahlarına da beni çağırdılar. Yani sana şunu söylüyorum. Sen hayatına bir şeyleri çekmek istiyorsan onun için hazırlanman gerekiyor. Neyi talep ediyorsak onunla ilgili hazırlıklar yapıyoruz. Çok güzel bir laf vardır. Hazır olana gelir Hızır.